elli Kaat Ateşli'ye hoş geldiniz sevgili dinleyenler ve izleyenler. E, karantinanın birinci ayındayım ve iki büyük problemim hala devam ediyor. Bunlardan bir tanesi çoraplarım deliniyor. Aa, ben çok yürüdüğüm için oluyor zannediyordum fakat evde ne kadar yürüyebilirim ki? Bu konuyla alakalı fizyolojik bilgisi olanlar lütfen aşağıya yazsınlar. Bir diğer problem ise flört problemi. Aa, bu aslında karantinaya girmeden önce de yaşadığım bir problemdi. Her e, yıpratıcı ilişkiden çıkmış beyefendi, duygusal bir beyefendinin yapması gerektiği gibi aa, hanımefendilerle arama mesafe koymuştum. Fakat iş sosyal medyaya taşınınca daha büyük problem haline almaya başladı. Hem hanımefendilerin hem de kendi ihtiyacımı karşılayamaz olduğumu fark ettim. Bir keresinde bir kere nude bile isteyemiyorum. İstemem gerekiyor mu onu da bilmiyorum. Fakat herkes istiyorsa sen neden istemeyesin diyorum kendi kendime. Tabii isteyen herkese de nasıl istiyorsun diye soramıyorum birazcık, çünkü erkekler arasında bu tarz konular biraz hani yani püf, nasıl nude istiyorsun falan sorulmaz yani. E, fakat erkekler arasında geysel ilişki çok ilgimi çekmeye başladı. Şöyle bir olay yaşadım. Arkamdaki beyefendiyle e, dört önümdeki beyefendi göz göze geldiler tuvalet sırasında. E, e, birlikte tuvalete girdiler. on dakika geçirdiler. Ve birlikte çıktılar. Ne? Keşke gay olsaydım dedim o an bunu gördüğüm anda. Çünkü çok kolay, her şey çok kolay. Evet sevgili izleyenler, iki büyük probleminden bahsettim size. Ee, daha fazla problemimden bahsetmemi ve sizlere bu problemleri anlatmamı istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Çünkü influencer olup boş para kazanmam lazım. Bedavadan para kazanmam lazım. Dolar kazanmam lazım. Euro kazanmam lazım sevgili izleyenler. Dil bilgisi olanlar varsa, İngilizce dil bilenler varsa bunu altyazıya çevirecek şekilde altyazıya da çevirelim. Yabancılardan da para kazanalım istiyorum. Ee, bunu birlikte başarabiliriz gibime geliyor. Beni izlediğiniz için teşekkürler sevgili arkadaşlar. elli Kaat Ateşi'nin sonuna geldiniz. Ee, geldik. Ben de geldim. Ee, herkes kendine iyi baksın. Hoşça kalın.